Arkadaşlar merhaba. Bu videoda kendi eşiklerimizi, kendi alt eşiklerimizi yapmak için işimizi kolaylaştıracak bir aparat yapacağız. Gezdiğim atölyelerde tanıştığım ustaların kullandıkları farklı metotlar, farklı yöntemler ve farklı aparatlar var idi. Bu yaptığım tarzda kullanan e, ustalarımız da var. Ben gördüğüm ustalardan kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Birazdan anlatacağım aparatı videonun ikinci kısmında kendi kullandığım aparatı göstereceğim. Üçüncü kısmında da şimdi şu anda anlatacağım aparatın aynı ölçülerinde bir aparat yapıp onun da kullanımını beraber yapacağız. Öncelikle hedefimiz beş milim taban genişliği olan, alt açıları yetmişer derece olan ve yüksekliği beş buçuk ile beş nokta sekiz milim arasında değişen bir eşik yapmayı planlıyoruz. Bu amaçla beş milime beş milim veya beş veya altı milime altı milim bir eşik yapacağımız e, ağaçtan hazırladığımız parçalarımız dört buçuk beş santim uzunluğunda parçalarımız olacak. Bu kare ya da dikdörtgen kesitli parçalarımızı kenarındaki fazlalıkları alarak, yani şu bölgeleri tıraşlayarak e, hedeflediğimiz eşiği elde edeceğiz. Bunun için ihtiyacımız olan sekiz santime sekiz santim ebatlarında bir e, M D F yüzeyi kaplamalı bir M D F parçaya ihtiyacımız var. Şu gördüğümüz kare parçayı M D F parçasının içerisinde açacağımız oyuklara yerleştirerek kenarlarındaki fazlalıkları alacağız ve bir üçgen elde edeceğiz. Bu amaçla M D F parçasının üzerine iki adet e, kesik atacağız ve bu kesiklerin e, belli açıları olacak. İlk kesitimizin açısı, dalma açısı yüz on derecelik bir açıyla beş milim kadar e, dalacağız M D F'nin içerisine. Buradan doksan derecelik bir e, açıyla tekrar yüzeye ulaşacağız. Bu kare parçamızın ilk kenarının tıraşlanmasıyla ilgili kullanacağız bunu. İkinci olarak yine yüz on derecelik bir açıyla beş milim kadar M D F yüzeyine dalacağız. Buradan da yetmiş derecelik bir açıyla tekrar üst yüzeye ulaşacağız. Bu da kare kesitli parçamızın diğer yüzünü e, tıraşlayarak üçgen hale getirmek için açmamız gereken kesik. İlk kesiğe yerleştiriyoruz kare parçamızı şu şekilde gördüğünüz gibi ve e, avuç planya yardımıyla M D F yüzeyinin de e, yardımıyla daha doğrusu şu yüzeyi, şu alanı tıraşlıyoruz. Burayı aldıktan sonra parçamız şu hale gelecek. Aynı düzlemde avuç planya yardımıyla düzeltmiş olacağız burayı. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamamız bu parçayı ters çevirip ikinci açmış olduğumuz kesiğe yerleştireceğiz. Buradan da yine avuç planya yardımıyla şu yüzeyi tıraşladığımızda sonuç olarak elimizde başta hedeflediğimiz ölçülerde bir üçgenimiz olacak. Evet, şimdi benim daha önce yaptığım aparatla bir deneme yapalım.
Videonun başında çizimini yapmaya çalıştığım eşik yapma aparatı gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor sonuçta. Şu bölgeyi daha önce ilk deneme olarak yaptım. İstediğim açıları elde edemeyince son hali, buradaki hali.
Yani yetmiş derecelik açıyla, pardon yüz on derecelik açıyla inip sonra doksan derecelik açıyla tekrar çıkıyoruz. Burada da yine yüz on dereceyle inip yetmiş dereceyle çıkıyoruz. Sonuçta böyle bir aparat elde ediyoruz. Şunlar benim daha önce artan akça ağaçlardan kestiğim parçalar. İlk etapta şu şekilde yerleştirip buradan planya ile şöyle biraz daha yaklaştırayım, netleştireyim. Buradan planya ile alıyoruz. Sonra çıkartıp bunu ters tarafından takıp buradan da planya ile aldığımda, aldığımızda yetmiş derece alt açıları olan, toplamda da beş buçuk altı milim yüksekliği olan bir eşik elde etmiş oluyoruz. Şimdi hep beraber bir deneme yapalım. Evet, ilk ahşabımızı yerleştiriyoruz. Planyamızı almaya başlıyoruz. Yüzeyler sıfırlanana kadar alıyoruz. Evet. Sıfırlandı. Şimdi parçayı ters çevirip karşı tarafa yerleştirdik. Şimdi de buradan alıyoruz. Benim kestiğim parçalar biraz büyükçe, altı milime sekiz milim gibi, altı milime yedi milim gibi parçalar. Daha küçük beşe beş ya da altıya altı parçalar hazırlamak lazım bunlar için. Evet. Yüzeyi sıfırladık. Gördüğünüz gibi yandan bu şekilde bir eşik elde ettik. Alt yüzey de bu şekilde. Şöyle biraz daha netleyelim. Evet. Bir ölçelim kompasla. dört yetmiş yedi gibi. Yüksekliğini tabii bu çok sivri, şu anda burayı alacağız. Ama şu haliyle yedi buçukluk bir eşiğimiz var. Buradan rendenin tersiyle alarak, düzelterek istediğimiz yüksekliğe getirebiliriz. altı kırka dört yetmiş dört bir eşik elde ettik. Şimdi yapım videosuna geçelim arkadaşlar. Öncelikle yedi santime sekiz santim bir M D F parça alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gönyemizden yüz on derecelik açımızı tespit ettik. Şöyle göstereyim. Yine bir yüz on derecede ikinci parçamız için oluşturalım. Evet. İlk açımızı beş milimden işaretledik. Evet. Şimdi ikinci açımız. Evet. Şu gördüğümüz iki parçayı şerit testereyle kesip alacağız. Burayı boşaltacağız. Evet. İlk parçamızı bu şekilde oyduk. Ben ilk defa yaparken birkaç denemede ancak istediğim açıları ve istediğim şekilde tutturabildim. Şerit testereyle keseceğimiz için aynı yerden almanız önemli. Eğer fazla derin olursa da alta e, bir parça kaplama veya bir parça ince bir ahşap parçası koyarak o derinliğin fazlasını da alabiliriz. Şimdi yaptığımız e, aparatın e, planya ile alırken parçamız hareket etmesin diye ucuna birer tane e, stoper koyacağız. Sonra da hep birlikte denemesini yapacağız.
Evet arkadaşlar, stoperlerimizi de yaptık. Şimdi ilk denememizi yapalım. Ağacımızı yerleştiriyoruz. Rendemizi alıyoruz ve başlıyoruz ilk parçayı yapmaya. Evet, yüzeye sıfır olacak şekilde aldık parçamızı. İlk olarak şu şekle getirdik. Sonra bunu diğer tarafa yerleştiriyoruz. Evet, şu şekilde. Şimdi buradan almaya başlayacağız. Evet. Eşiğimizi yaptık. Gördüğünüz gibi alt tabanı. Şöyle bakalım. Yaklaşık dört buçuk milim. Yüksekliği de şu an altı altmış dokuz. Tabii şu sivri kenarlarını aldığımızda aldıktan sonra istediğimiz yüksekliğe getireceğiz. yetmiş derece, yetmiş derece ve kırk derece. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.